Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin size dair duygusu, düşüncesi, niyeti, olası eylemi nedir diye bugün soracağız. Bakalım enerjiler bize neler anlatacak. İki tane destemiz burada. Yeşil ve mor kart. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben yeşil kartla desteğiyle başlıyor olacağım. Merhaba, yeşil desteği seçen arkadaşım, hoş geldin. Sefalar getirdin. Umarım iyisindir, keyfin yerindedir. Hemen niyet alıyorum ki açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin. En doğru bilgi, en anlaşılır şekilde tarafına ulaşsın. İnşallah sana ilham versin, güç versin bu açılım. Bakalım aklındaki, kalbindeki kişinin sana dair duygularında neler var dediğimiz zaman buradaki çok renkli üst sıra beni şöyle bir hop uçurdu zaten. Şimdi siz de uçacaksınız. İnşallah tabii. Bazen enerji bana başka okurken bambaşka değişiyor. Şimdi burada profesyonel yardım, insanlarla ilgili yaşadığı tartışmalar ya da sizinle ilgili olurlar olmazlarla ilgili profesyonel destek almak isteyen bir insan var. Bunun için çok okuyor, çok araştırıyor olabilir. Bu konudaki bilgilere ulaşmaya çalışıyor ya da gerçekten bu konuda aklı selim birisiyle bu konuyu istişare ediyor olabilir ya da profesyonel gerçekten destek alan bir insan olabilir ilişkiler konusunda, insanlarla ilişkileri konusunda. Diyor ki seni düşününce ayaklarım yerden kesiliyor. Yani ben aşk hissediyorum, mutluluk hissediyorum, sevgi hissediyorum, duygularım kabarıyor varlığınla birlikte diyen bir insan var burada. Duyguları ne, sana karşı ne, duyguları ne dediğimiz zaman üst sıra, düşünceleri ne dediğimiz zaman da alt sıra bize cevap verecek. Şimdi burada diyor ki mutluluk, bolluk, bereket hissediyorum, iyimser düşünceler içindeyim, fırsatlar bize bolluk, bereket getirecek, duygularımıza, hislerimize, varlığımıza zenginlik katacak fırsatlar, yeni başlangıçlar düşünüyorum, istiyorum. Bu konuda da bir inanç da geliştiriyorum. Jüpiter enerjisi, destekleyici bir enerjiyle sarmalanmış durumda size karşı. Burada Dul kartıyla her ikinizin de hayatından çıkanlar olmuş olabilir. Onun üzüntülerini yaşamış olabilirsiniz. Ve bu konuda bir benzerliğiniz olabilir. Bir ihtimal. Ya da taraflardan birisi eşini kaybetmiş olabilir. Bir kayıp acısı yaşıyor olabilir. Gerçekten de bir ölüm olmasa bile bir kaybın acısını yaşayan bir insan olabilir burada. Sizi kaybettiğini düşündüyse bir müddet onunla ilgili bir acı keder de yaşamış olabilir. Kendini yalnız yoksun hissetmiş olabilir. Ama şimdi diyor ki adına ne dersek diyelim hayatımda olmanı istiyorum. Bunun farkındayım, fark ettim ya da olmazları oldurabilirsin bana dair. Sen istersen olur diyen bir insan var. Olmazlar olur sen istersen. Sen yapabilirsin diyen bir insan var. Bu konuda senin gücüne, kuvvetine, inancına, şevkine, arzuna, tutkuna, Niyetine, enerjine güvenen bir insan var burada. Ve kupa şövalyesi burada, kupa prensi burada daha da duyguları artmış bir vaziyette geldi. Yani ben tasımı tarağımı toplayıp sana gelmek istiyorum enerjisi var burada. Burada da hemen sonunda da sevgi dolu erkek var. Yani sana şiirler yazıyor olabilir, sana mektuplar yazıyor olabilir, senin için notlar yazıyor olabilir, duygusal yazıları seni düşünerek okuyor olabilir, sana çiçeklerle, hediyelerle gelmek isteyen bir insan olabilir. At ayağa kalkmış zaten, at şahlanmış zaten, ayağa kalkmış denmez, şahlanmış zaten. Kendisi de zaten hareket etmiş, bir yere ulaşmış. Hani burada buluşmak niyeti var. Buluşmak, bir piknik, burada piknik örtüsü var. Ve oraya bırakılmış bir not var, mektup var. Elinde de çiçeklerle sizi bekleyen bir insan var. Ve burada da çiçeklerle sizi bekleyen mutlu, hayatında güneş açmış, aydınlanmış dünyası bir insan var. Yani şöyle bir şey hissediyorum. Burada insanlarla ilgili sıkıntılar yaşadığını söylerken burada insanlar kartı gene sevgi dolu erkek. Yani sevgiyi ifade edebilecek kıvama gelmiş bir insan var burada. Şurayı merkez şimdi alırsak yakın gelecekte en azından bu sevgi dolu erkek enerjisi bu toyluk olgunluğa ve olgunlukta sevgi dolu bir yapıya, burada sanki şey gibi geliyor bana, tılsım kralı gibi böyle hani ne istediğini biliyor. Tabii burada kupa kralı olarak da söylenebilir ama ağırlığı, durgunluğu bana daha çok tılsım kralını burada anımsatıyor ama her şekilde burada sevgisini ifade edebilecek kıvama gelen bir insan var. Çok güzeldi <laughs> sıra. Peki düşünceleri ne size dair dediğimiz zaman, şimdi ruh hallerinde zaman zaman dalgalanmalar olduğunu söylüyor burada. Bazen güçlü romantizm, güçlü istek, güçlü arzu, sevgi, tutku, heves hissederken bazen de böyle çok yaralandığını, hırpalandığını, yorulduğunu hisseden bir insan var bu dinamikle ilgili. Bununla ilgili ruh halleri hakimiyeti, burada da bir şeye hakim olmaya çalışan bir insan var. Bununla ilgili diyor ki benim hayatımda çok aynı anda çok fazla şey oluyor ve ben bunların hepsini bir arada götürmek durumundayım. Hayat bazen benim için dengesini kaybediyor ve neşelenmeye ihtiyaç duyuyorum, keyfe ihtiyaç duyuyorum. Bunu dengeye getirmem gerekiyor diyen bir insan var düşüncelerinde. Bu da ruhsal durumunda dalgalanmalar yaratıyormuş. Bunu söylüyor. Sen de bu konuya dahil oluyorsun. Yani hayatımı bir götürmem gereken durumları var. Bir de sen varsın benim için. Ve bütün bu dinamik içinde o kadar fazla sorumluluk var ki benim için hayat dengesini kaybediyor. Keyfim kaçıyor bazen ve benim neşelenmeye, eğlenmeye, dengelenmeye ihtiyacım oluyor diyen bir insan var. Burada risk almak istiyor. Bir koç enerjisi, cesarete gelip risk alıp tutkuyla, hevesle hareket etmek isteyen bir insan var. Burada Şimdi ve burada kartı gelmiş. Bu kartın bir yönü geçmişe bakar, bir yönü geleceğe bakar. Ortada da şimdi vardır. Anda doğar her şey. Yumurta ortada. Yani yumurta orada yeni bir şeyin doğumu anda gerçekleşir. Anda kalırsan bu yeni fırsat, yeni kapı, yeni durum ona açılabilir. Bunun düşüncesinde, bunun farkındalığında olan bir insan var. Bazen geçmişe bakıyordur, bazen geleceğe bakıyordur ama çoğu zaman anda kalmaya çalışan bir insan enerjisi alıyorum ben. Bütün geçmişten ve gelecekten özgürleşmeye çalışan bir insan var burada.